Camın açık. <laughs>
Ses 1 2. Ses oradan zaten gelmez, cam açık olması bir şey ifade etmez.
İşiyor gibi duruyorsun şu anda.
Hadi. Biraz çemkirdin mi?
Hayır, bizde öyle şeyler yok.
Evet.
Ben o zaman bu adını okuyamayacağım hamburgeri yemek istiyorum.
Peki adını okuyamıyorsun da fiyatını da mı okuyamıyorsun?
Tamam ya, hotdog yiyelim.
Ağzım sürekli sulanıyor, kusura bakmayın. Böyle şey ASMR gibi oluyor. Ankara'da en iyi 3 hamburgerin içine net girer. Birincisi Whopper der. <laughs> 2 Big Mac. Merhabalar.
<laughs> Bir sakin ya. <laughs> Bir saçımı başımı düzeltiyordum, bir anda girdi.
Açtığın anda yapıştırırım.
Herkese merhaba. Çekeceğimiz Varmış kanalından.
Herkese merhaba. Bir kez daha desene.
Ben İrem.
Herkese merhaba.
Ben İrem.
Ben İlke.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Çekeceğimiz varmışlar. Herkese merhaba.
Şey mi, bir kısır döngü mü?
Tabii tabii.
Yine bugün bir yemek videosuyla karşınızdayız. Nereye gidiyoruz?
Manyak bir yere götüreceğim seni.
Diyorum ki önümüze kırmızı halılar sermişler.
<laughs> Çekil de yana görelim. <laughs> Tabii ki de ben serdim.
Sen bir önceki geldiğinde ne yedin?
Ben ne yedim göstereceğim. Aa, dur bekle. Kendi yaptığım sarımsak mayonez. O değil. Devam et aşağı. Devam devam devam. Kemiğin gücünü yedim ben. Şimdi ben diyorum ki bir patates kızartması kesin olsun.
O kesin. Ben hamburgeri patates için yiyen biriyim.
Patates kızartmasının yanında bir hamburgerimiz olsun.
Hı hı.
Hamburgeri sen seç.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben o zaman bu adını okuyamayacağım hamburgeri yemek istiyorum.
Peki adını okuyamıyorsun da fiyatını da mı okuyamıyorsun?
<laughs> Menüdeki en pahalı.
Gitti. Abi yani bu gerçekten inanılmaz ya. Bu kız bu işi başarıyor yani. Bu sporu yapıyor.
Ya hayır, şimdi
Hep en pahalısını mutlaka seçebiliyorsun. Buyur.
şunun için söylüyorum.
Evet.
Bu değişik. Şimdi içeriğini okuyacağım. Camembert. <laughs> Bu camembert falan mı? Ne bilmiyorum. Neyse, bir tane peynir.
Yani işte Türkçe okunuşu Camembert diye yazılıyor.
Peyniri.
Camembert. Bunu araştırabilirsiniz. Biz de bilmiyoruz.
Paneleyip kızartıyoruz. Köfte, mayonez ve üzerine roka. Üst kapağında ise organik kızılcık marmelatı sürüyoruz. Burger'ın fine dine demiş. Yani ben farklı bir şey olduğu için denemek istiyorum.
Peki de Kızılcık marmelatını sevdiğini biliyor musun? Emin misin? Yani çünkü ekşi bir şey diye biliyorum ben.
Kızılcık bence yine atıyorsun. Marmelat dediğin şey ekşi olamaz.
Ekşi ekşi var.
Neyse, ben farklı olduğu için bunu denemek istiyorum. Ben eskiden bu arada farklı şeylerden nefret ederdim. Yani eskiden olsa ben direkt cheeseburger'i seçerdim ve benim için konu kapanırdı ama şu an İlke'den sonra farklı şeyler denemeye bayılıyorum.
Evet, hot dogumuz geldi. Gerçekten büyük bir hotdog. Ekmeğin içine dahi sığmamış.
Bu yarım metre değil, değil mi?
Yok yok, bu o değil. Bu normal hotdog.
Bu normal. Ekmeklerini mi kendileri yapıyorlar?
Evet, kendileri yapıyorlar.
Bence bu güzel bir detay.
Tabii tabii.
Ekmek. Seninki biraz büyük oldu ama neyse.
Al bir tane.
Şaka yapıyorum.
Güzel.
İyi ki ben bunu yiyemem.
Şöyle söyleyeyim. Bence güzel.
Bu arada çok lezzetli. Bence çok lezzetli de benlik değil.
Yani harmanı güzel yapmışlar. İşte hardalıdır, karamelize soğandır. Ama ve lakin şunu net söyleyeyim. Eğer ki az pişmiş et sevmiyorsanız çok yiyebileceğiniz bir şey değil.
Benim gönlümün efendisi geldi. Şu sarımsaklı mayonez.
Patates kızartması bu arada şey gibi. Kaşık gibi yani böyle içi oval.
Çok güzel.
Sosu daha rahat alabilmeniz için bence çok mantıklı bir detay.
Bu da neydi? Ballı. Neydi bu? Bu da çok güzel.
O da ballı hardal galiba.
Muhteşem.
Güzel.
Ben artık hamburgeri yiyebilir miyim? Karnın doydu senin tabii de.
Peynir, peynir çok şey oldu.
Akışkan zaten şey, ağzınız yanabilir falan filan diyorlardı.
Menüde yazıyor diye ya. Ha. Şu erimiş olan kısım şurası. Peynir.
Camembert peyniri.
Aynen camembert peyniri.
Öyle okunuyormuş.
Camembertmiş bu arada. Göremediğiniz yerde köfte var aşağıda.
Şu da şey.
Yukarıda roka ve karamelize soğanımız var. Bakalım.
Bir de şey, kızılcık marmelatı var.
Aa doğru, ben onu unuttum. Karamelize soğan yok.
En önemli.
Kızılcık marmelatı var. Aynen. Şöyle bir üzerine dökerek hop. Aha döküldü. Bence çok sevmedim.
Peynir çok güzel.
Peynir çok güzel. Normalde hamburgerde köfte çok güzel derler de.
Köfte zaten güzel. Ona lafım yok da peynir de çok güzel. Şeyin tadı da çok az geliyor. Yani böyle arkadan arkadan geliyor marmelatı.
Marmeladın mı? Hadi bakalım biz de yiyelim. Köfte tadı mükemmel. Köfte gerçekten çok iyi.
Evet, gerçekten çok güzel.
Üzerindeki panelenmiş bence peynir çok güzel bir tat katmış.
Peynir çok güzel değil mi ya?
Ben marmelatı anlamadım zaten. Yani çok ince geliyor ama asla baymıyor içiniz.
İşte arkadan tatlı tatlı aynen.
Yani ekşidir, tatlıdır falan asla öyle bir şeyiniz olmasın, korkunuz olmasın. Bence net denenmesi gereken yani imza hamburgeri diyebilir miyiz buranın?
Çok iyi.
Çok güzeldi. Bir de neydi benim yediğim ismi? Kemiğin gücü. Bak onu da deneyin. Et seviyorsanız yani özellikle çok etli seviyorum diyorsanız onun için de hamburger ekmeği, köftesi ve üzerinde et işte bilmem kaç saat pişmiş, tiftiklenmiş kaburga eti falan gibi bir şey var. O da çok güzeldi. Çok lezzetli. Bir önceki yaşta onu yemiştim ama bu da çok iyi.
Bu arkadan gelen marmelat böyle barbekü sosun o tatlılığı gibi bir tat geliyor.
Evet doğru. Ama ben aynen daha çok sevdim. Barbekü sosunu sevmem ya ben. Bunu sevdim.
Ben sevmem. Bir tane ıslak hamburger mi istesin?
Kıtırlığı da çok hoşuma gitti benim. İsteyelim bu arada.
Sonuçta ben sosisli yiyemedim ya.
Ha söyle.
Buranın bir de bir yer daha var dedin sen bana. Neydi?
Ha.
Bageli manyak.
O da Farabi'deydi galiba.
O da Farabi değil galiba, kahvaltıcı.
Evet.
Orada da çok yorum aldık. Gidin gidin diye.
<laughs> Diyorum ki acaba <laughs> neden bahsediyor?
Yok, çok fazla sosyal medyada duydum ben bunu.
Bizi çağırdılar sürekli buraya gelin, burada çekim. <laughs> Deliymiş.
Sponsor olacağız falan. Siz gelin ortak edelim dediler. Dedim yok.
<laughs> İyice bokun
Teşekkür ederim. Islak hamburgeri de söyledik artık muhtemelen.
patlamaya doğru. Ölmeye, ölmeye, ölmeye geldim.
Ben bayağı doydum da İrem daha doymamış olabilir. O hamburgerin yarısını yedi çünkü.
Çok başarılı bence ya.
Tabii.
Çok iyi.
Yani şeyi için söyledim ben. Kafalarında ıslak hamburger Kızılkayalarla karşılaştırıp gelmesinler.
Bence hiçbir yemeği hiçbir şeyle kıyaslamazsın kimse.
<clears throat> Ben onu çok yaparım ya.
Biliyorum. Her şeyi bireysel değerlendirin. Bireysel neyse işte kendi kendisine.
Öpebilir miyim seni?
Aa.
Bir kere.
Hayır. <laughs> Hayır. Ay çok güzelmiş ama çok beğendim.
Niye ya?
Hadi aşkım.
Bak daralıyor şu anda. İrem daraltmaya gerçekten bayılıyorum.
Ben de seni daraltmaya bayılıyorum.
Bence çok güzel oluyor. Ben daralmıyorum ki senin kadar.
Çünkü ben <laughs> seni beni daralttığın kadar daraltmıyorum. O cümleyi kurduğuma inanamıyorum.
Bir daha kur.
<laughs> Aa. Ben bu arada Instagram'dan biraz baktım. Hasan Bey'di galiba sahibi. Kendisi de
Hasan Bey, evet. Hasan Bey ve eşi birlikte buranın sahipleri.
yemeğe çok meraklı ve böyle anladığım kadarıyla gidiyor mesela Adana'ya bir yerlere falan filan böyle sokak lezzet.
Gezerek, gözerek. Öyle olmak gerekiyor.
Evet yani bence de.
Daha demin İrem'le konuştuk zaten.
Vizyonu geliştirmek için.
Ya bir işi güzel yaptığın sürece, kaliteli yaptığın sürece her türlü özellikle gıda sektöründe tuttuğunu düşünüyorum ben olayın. Burası da tutmuş, inşallah daha da büyür.
Sen yemeyecek misin bundan? Bir videonun daha sonuna geldik.
İnşallah ağızlarını sulandırabilmişizdir.
Evet.
Çok güzel bir yemek yedik.
Evet, çok güzeldi. Kesene bereket.
Mutlaka gelmenizi, afiyet bal şeker olsun.
Teşekkür ederiz.
Mutlaka gelmenizi tavsiye ettiğim bir yer.
Evet.
Gerçekten gelin, eti falan çok güzeldi. Her şey çok güzeldi.
Servis, hizmet, yani ilgi alaka da çok güzeldi.
Ha, evet, garsonlar da çok iyi. Sağ olsunlar.
Süperler yani kısacası.
Destek verdiler. Bize de yardımcı oldular. Yer bulmamızda olsun.
Evet. Biz şimdi yani çok böyle kalabalık bir yerde oturamıyoruz.
Kolaylık sağlamasında olsun.
Çekim yaptığımız için hem insanları rahatsız etmek istemiyoruz. Hem de böyle biraz sessiz bir ortam olması gerekiyor. O yüzden bizim için bayağı uğraştılar. Teşekkür ederiz.
Evet, sağ olsunlar. Teşekkür ederiz. Etmanyak Ekim'e ve Hasan Bey'e, eşine buradan <laughs> saygılar, sevgiler.
<laughs> Ekibine.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz tabii ki de.
Beğenmediyseniz de dislike'a basmayın lütfen.
<laughs> Ya çok saçma.
<laughs>
Niye insan dislike... Ya ben beğenmediğim bir videoyu kaparım yarısında. Niye dislike'a basasın ya?
Çekemiyorlar. Niye biliyor musun? Çekecekleri var.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Öpüyoruz.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.